Evet, Akçadağ Levent Vadisi'ndeyiz. Sağ olsun Belediye Başkanımız Ali Kazgan'ın bize yaptığı jest nedeniyle buradayız. Grubumuz adına fazla bir sayımız yok ama gidip ağaç fidanlarımızı dikeceğiz. Her taraf çamur. Dün bayağı bir yağmur yağmış galiba. Vallahi dizlerimize kadar olan bir çamurlu yoldan geçtik. Şimdi biraz daha rahatız burada. Dikim yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Mis gibi bir hava var etrafta. Gerçi buraya yakın bir yere Sanko firması bir çimento fabrikası kuracakmış. Bakalım işte Vali Aydın Barış'tan Tarım Orman Müdürlüğü'ne kadar on iki kişi buna olur derse olacak. Bu on iki kişiden bir kişi hayır buraya çimento fabrikası olmaz Sanko, git bunu Antep'e yap. Sizin orada yer yok muydu da buraya geldiniz derse ebediyeten o proje rafa kaldırılacak. Gruptan koptuk. Ama şu manzaraya bak.
Gecesi başka güzel, gündüzü bir başka güzel bu Levent Vadimiz. Gruptan koptuk. Sanıyorum karşıdaki köy Levent Köyü. Levent Vadisi'nin ismi de oradan geliyor. İnşallah yaza bu yollar yapılır. Bizim arkadaşlar da bizim grubun ormanını görmek üzere buraya gelir. Güzel de bir manzara. Coşkun oradan mı ineceğiz? Evet. Kim geldiler? He he arkadalar.
Kim?
Mehmet Balkış falan, Dilaver, Fikri Hoca.
Hoca da kas gitmedi Diyarbakır.
Neydi Diyarbakır'da?
Adil gitti de
He.
keskin bölge toplantısı varmış.
He. Onun misafirleri vardı görüştüğümüzde. İnşallah müsait olursa gelecekti.
Valla ben iyi yaptım, aşofman giydim. Hatta dar paça çamurun içine sprey.
Çok iyi etmişsin. He.
Dedim galoş alayım. Taşlı yol. Ne galoş kalır ne bir şey kalır.
He. Aynen.
Bana ne dikmişler? Geçen gün akşam şeyle yazıştı.
Kimle?
İhsan Sabri var.
He.
Yurt dışında. Abi diyor özledim diye ne yapıyorsun dedim. Vallahi evde oturuyoruz.
<laughs>
Bir şey yok mu diyor dedim. Vallahi bu soğukta.
Ne olsun? Değil mi?
Oraya da dikmişler.
Bak buraya getirmişler galiba. Hep buralar ağaçlanacak demek.
Yol dikmişler çoğuna bak.
He.
Bir bölümü. Hepsini dikmişler hemen. Şu alt kısmı herhalde.
Şu he. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin size de.
Ama poşeti tamamen atıyoruz. Poşeti kenardan sokun arkadaşlar toplayacaklar sonuçta.
Çantayı bırakayım. Hocam video sizde, fotoğraf bende.
Tamam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Eyüp ben.
Hoş bulduk. <laughs> Maske, bir gözler görünüyor.
Maske. Evet.
Hocam çekiyor mu video?
<laughs> Çekiyor.
Bir tane gruba da attım. Biz başladık, hava güzel, sizi bekliyoruz diye.
<laughs> Çok güzel.
Bugünkü elbiseleri tabii şey, e, saymayacaksınız. <laughs> Hava güzele geldik.
Tabii. Ali Başkan bizi giydirecek.
<laughs>
<laughs>
Aman aman yeterli. Sonra üzerine bir bas basarsınız. Kürekle rahat olur. Biri tutup diğeri kürekle korsa rahat bir Neden? İki iki yaparsanız Sağlam giyinin diye yazdım orada, dedim biraz herkes bilsin.
Yeterli mi?
Şey hiç gözükmeyecek. Yani şu toprağı tamamen gömecek. Evet.
Tamam.
Şunu şöyle bırak.
Toprak da kına gibi.
Toprak çok güzel.
Tam mevsimi.
Hem gölen de güzel. Karı tutacak.
Den ziyade toprak güzel.
Valla Ali Başkan bize bir çift çizme borçlu hem de bana.
Toprak her zaman güzel. <laughs>
Peki en yenisini niye giyip geleyim baba?
Ben yazmışım oraya, dedim ki bana giyinin.
Ben, bana yazmadınız, benim haberim
Valla
Gruba yazmışız.
yok.
ben aşofmanımı giydim.
Giyinin.
Alo.
Üstelik dar paça aşofman giydim. Çamur mamur.